Annem beni her gece saat dokuzda saklambaç oynamaya zorlardı. Bu gece oyun değildi. Diğer ailelerin böyle bir şey yapmadığını biliyordum ama anneme hiç çıkışmadım. Her gece aynı rutindi. Gece yarısı beni parka götürür ve saklanmam için bırakırdı. Ama bu sefer sanki beni ölüme terk etmiş gibi hissettim. Bunun normal olduğunu düşünürdüm. Ne de olsa parkı severdim. Geceleyin hava çok taze olur, sessizlik hakim olur ve ağaçlar daha büyük görünürdü. Annem yüzden geriye sayarak bana kaçmak için bolca zaman verirdi. Doğuştan gelen rekabetçi ruhum hep daha uzağa, daha saklı bir yere gitmeme neden olurdu. Birkaç ağacın arkasına sığınıp yere uzanırdım. Park büyüktü ama annem her nasılsa yirmi dakika içinde en az üç kez yanımdan geçerdi. Onun geçerken konuşmalarını duyardım. Çık artık Dilara, lütfen çık Dilara. Bu aptalca oyunun bıktırdı Dilara, üşüyorum ve sadece eve gitmek istiyorum. Onu görmezden gelirdim. Oyunlara yeni başladığımızda saklandığım yerden çıkmak gibi aptalca bir hata yapmıştım. Annemin yüzü öfkeyle dolardı. Yanıma gelip omzumdan sıkıca tutup durmadan azarlar, sana beni dinlememe söylememiş miydim, değil mi derdi. Sonra beni arabaya sürükler ve ertesi gün oynayana kadar benimle konuşmazdı. Neden yaptığını bilmiyordum. yirmi dakikalık oyun süresince onu dinlemeyi bıraktıktan sonra beni kandıramazdı artık. Yalan söylediğini biliyordum ve sürekli beni çağırmasının nefes ve enerji kaybı olduğunu düşünüyordum. Beni bulduğunda da sinirlenirdi. Park çok büyük bir yerdi. Eğer o saklansaydı ben asla bulamazdım. Ama annem beni bulmada ustalardı. Sanki kokluyor ve avlıyor.